Organ bağışında bulunan bir gencimizin cenaze namazı için buradayız. Kederli ailesinin devlet olarak yanında olduğumuzu bilmesini istedik. Toplumda binlerce organ bağışı bekleyen insanlar varken böyle kadir şinas ailelere devletimizin yanında olduğunu bildirmek için cenazeye gelmenin dışında bu ailelerin sosyal incelemelerinin yapılarak onların varsa ihtiyaçları bunların giderilmesi yönünde de biz mesleki anlamda da çalışma yapacağız. Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü olarak meslek elemanlarımız aileleri mekanlarında ziyaret edip onların ihtiyaçlarını belirleyip yasalar çerçevesinde bu ailelere de yardım etmek gibi bir yükümlülüğümüz var.
Ve devletimizin bir nebze olsun bu kederli ailelerin kederlerini giderebilmek için de böyle bir çalışması olduğunu kamuoyunun bilgilerine ve takdirlerine sunmak isterim.